Herkese selam arkadaşlar. Yine bir Farming Simulator yirmi ikinin yeni, yepyeni bir bölümüyle ve multiplayer'den karşınızdayız. Ee, karşında biraderim, çiftliğim, ortağım Gökhan var. Hoş geldin birader.
Hoş bulduk birader. Merhaba arkadaşlar.
Birader vallahi bu tarlayı aldık ama şimdi bu tarla
Vallahi benim hiçbir fikrim yok. Daha yeni yükledim oyunu.
ee,
Ama mükemmel yapmışlar. Grafikler full gerçekçi olmuş.
onu konuşuruz abi. O o konusunda hiç şey yok. Şimdi seninle bir anlaşalım abi.
Ne konuda?
Bak abi, bana bak bana.
Efendim?
Şimdi bu tarlayı görüyorsun abi. Gördün mü?
Görüyorum. Evet, yamaçta bir tarla.
Ha. Bu çar şeydeki bu tarla, yamaçtaki tarla benim. Şu aşağıdaki e, boş tarla senin abi. Bunu anlaşalım. Tamam mı?
Tamam.
Mirası bölüşüyoruz.
Miras kimden kaldı?
Ya da şey yapıyoruz. E, ortak bir çiftlik kuruyoruz. Kardeşler çiftlik diye. Ya da iki tane çiftliğimizi ayıracağız ya abi.
Tamam, bana fark etmez. Benim va- zaten fazla vaktim olmuyor. Sen ayarlarsın. Fırsat buldukça yaparsın.
Anlaştık mı bu arada? Yoksa şimdi sonra tarlanın büyüğünü aldın, küçüğünü aldın diye bana.
Yok. Sıkıntı yok.
Yoksa olmaz.
Yok, sıkıntı olmaz. Şimdi traktörümüz Valtra. Seninki ne?
Ben iki Massey abi. Vatra ama ben Vatra'yı çok sevdim abi ya. İç görünüş falan Vatra'yı sevdim.
Valtra seksen yedi elli değişik bir modelmiş. İlk defa bindim.
O şeyim eski modellerden bir tanesi. Ama kasalardan güzel ama.
Aynen.
Şimdi Ekim ayındayız arkadaşlar. Ee, Ekim ayının e, on altısındayız. Şu an e, buraya üzüm Mart, Ocak aylarında, Ocak, Şubat aylarında şey ekeceğiz. Buraya pati, üzüm ve zeytin serasını kuracağız arkadaşlar buraya. Ee, bakalım e, gelir ne kadar olacağız? İkiye böleceğiz. Ama önce hasat etmem şeyi, e, nadas yapmamız gerekiyor. Ben şöyle bir geçeyim abi. Basalım marşımıza şuradan.
Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Bastım marş abi.
Ben biraz tam kenardan süreyim de abi. Bir karış bir karış artık.
Hesaplı sür.
Ma
Mazot zaten on lira, on T L olmuş.
evet. Mazot on lira abi. Yapacak bir şey yok. Ee, zararına iş yapıyoruz.
Üzülerek şu an bu gece yine kırk kuruş. Yarım saat sonra kırk kuruş yine zam.
Evet.
Çiftçiyi ayakta tutmak lazım. Çiftçi olmazsa bu Türkiye aç.
Kim de yapacak? Ha?
Efendim?
Çiftçiyi ayakta kim tutacak?
Neyse siyasi konulara girmeyelim.
Evet.
Devlet büyüklerimizden, devlet büyüklerimizden yardım bekliyoruz.
Biz oynamamıza bakalım. Sabanı çevirelim abi. Bakalım bakalım yokuş yukarı ne diyecek bize bu vatandaş.
Abi sen bir git bakın abi. Bismillahirrahmanirrahim.
Ha şu izden gidersek doğru tutuyor. Onun için içten süreceğim. Topraklar nasıl olmuş? Gör dokuları.
Ya mükemmel. Kargalar da bir de bostan kargaları zaten meşhur.
He?
Adana. Kargalar da unutmamışlar.
He, gargalarımız meşhur abi bizim burada. Hala da meşhur yani.
Adana Çukurova bölgesinde. Bostan olanların korkulu rüyası. Korkuluk yapıyorlar. Bir şekilde korunuyorlar. Ya onlar hayvan da ihtiyacı var da işte üretime zarar veriyorlar. Çiftçinin emeklerini şey yapıyorlar işte.
Ya onun da bir şeyi vardır bizim ya. Bir karşılığını alırız onların da, bir şey olmaz. Her şeyin bir hakkı var.
Abi bana mısın demiyor ya.
Abi Vatra'yı ben gerçekten e, sevdim. Onun modunu yapsalar, yani şöyle şekillendirecek bir mod yapsalar ben onu e, sürekli kullanırım.
Yemişim New Holland'ını, Cases'ini, Deuz'unu.
Abi şimdi marka karalamaya ol- olmaz burada. Herkes hangisini seviyorsa ona biner.
Öyle de şaştım kaldım yani.
Ama onun ciğerden çok güzel bir ciğer sesi geliyor abi. İnanılmaz yani. Toprağımız da maşallah on gibi ya. Bekle kardeşim. Sen tarlayı ben sen yoksun diye ben geçen geldiğimde sürdüm çiftle. Onu da hazırladım.
İyi yap. Eline koluna sağlık.
Gerçi ben bu bu tarlanın taşını kapattım ya. Buradan taş çıkarmaya. Toplaması bela. Of az bir şey kaldı ama şurada neyse. Biraz yamuk çizmişsin herhalde. Ama var ya toprak un gibi abi. Çok hoşuma gitti. Toprak artık farkındaysan önceki oyundan şey yapıyor. Ee, derin batıyor ve katlanıyor. Üstüne yığılıyor. Gerçekteki gibi.
Bunu zaten biz sürene kadar sabah olur. Biz belli bir yerde kaydımızı durdururuz abi. Sonra devam ederiz biz buna.
Aynen, bu bir başlangıç sadece. Bir başlangıç yapalım dedik. Bu serileri sürekli elimizden geldiğinde çekmeye devam edeceğiz.
Abi oyun multiplayer'den güzel oluyor. Şurada bir sıra çekmişik ama.
Ha,
Ha. Ben de diyorum niye bu böyle ya? Gelirken sabanı çevirmeyi unutmuşuk. Onun için ben de diyorum bir sıra atladık. O tek alpler pulluk falan çıksaydı ya.
bekliyoruz çıkar. Oyun yapımcılarımızdan, mod yapımcılarımızdan bekliyoruz.
Ya var var da. Modu yapanlar oynuyor ya. Kendi şey yapmışlar oynuyorlar ama ne zaman paylaşırlar bilmiyorum.
Bunlar deneme yapıyor zaten beta olarak. Tam sürüm tutarsa verirler.
Şu an takviye iki ile çıkıyorum abi.
Bu da aynı benimki de.
üç
Takviye dört. Yok, düz dörtle çıkıyorum ben.
hmm. Kaç vites olsa şey de oluyor da. Onun için bir çalışmamızı bir önce hızlandırmamız lazım ya. Seninki hızlı geliyor.
Benimki bana mısın demiyor ya.
Seninki güçlü abi. Yani o biraz buna göre güçlü. Aşağısına da yardırıyor ya.
Aynen. <laughs>
Ama daha çok şey var abi ya.
<clears throat> Sakin ol. Bekle. <clears throat> Ulan. Belki gömülüyor ha. Stayler olsa hiç çekmeyecek herhalde. Hı. Gargalarda bir sorun var ha. Gargalar tarlaya kondu mu gargalar göremiyorsun, kalkarken görüyorsun. Onları bir düzeltirir herhalde büyük ihtimalle. Şu kalan yerleri de alırız birazdan.
Ve oralar alak da şey yapalım.
O sabanı ben çevirmediğim için öyle oldu. O zaman bu tür tarla işini komple sürece sürmeye kalksak bir video en azından bir buçuk saat olur. Abi sırf bu bir oyun için bu fren, debriyaj, gaz, gaz pedal sıfırdan bir tesisat yapacağız.
Yarın bakayım malzemelere de temin edebildiklerimizi edelim. Şu kalan yerleri de şey yapalım da.
Ha şu kalan yer, sen geldiğin yerde bir daha git.
Biz böyle bir başlangıç, multiplayer başlangıcı böyle alacak arkadaşlar. Daha gelir yani. Yani burası da şimdi e, video için çok uzun olur. Sık insanı sıkar yani sadece sürmek. Ama var ya e, şu direksiyonla oynaması efsane ya. Bu direksiyon e, bulabilsem bir tane traktör direksiyona. Direksiyonu hafifinden. Direksiyonu dik konum yapacağım ya. Abi daha hiç üçe geçemedim ben. üçe geçmiyor. O geçiyor değil mi?
üç mü?
Hı.
dörtle yardırıyor maşallah.
Benimki daha üçe geçemiyor abi.
Bir ara yemedi, takviye düştü. Takviye dörde çıktı. dört üç yaptı. Sonra geri üç iki bir. Devam.
Ben şöyle bir yastık başı çekeyim buraya. Şöyle bir yastık başını ben bir çekeyim abi. Yanlamasına ne gavuruna gidiyor be. Çok büyük tarla. Buradan zeytinden büyük paralar yapacağız. Ben şuradan bir sıra daha ineyim. İstiyorsan sen orada bekle. Boş inmeyeyim. Oraya yastık başını çek. Aslında canlı yayın da açacağım ya bu aralar. Hop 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 hop, ne yapayım birader?
Öf yoruldum ya.
Abi şimdi biz e, bir mola verelim. E, zaten sıcak da bek yok da. Yine eve doğru bir zaten çiftliğimiz yakın bir yemeğe gidelim biz.
Acıktık.
Karnımızı doyuralım. Bundan sonra buraya sürelim abi seninle. Hem bir mola vermiş oluruz biz.
Aynen.
Çünkü biz saatlerden beri oynuyoruz. Onun için yorulduk. Ee, sadece videonun bu kısmını size çekiyoruz. Yoksa biz saatlerdir oyundan çıkmıyoruz arkadaşlar. Belki de dört beş saatten beri oyundayız.
yedi, altı buçukta beri oldu yedi.
Çünkü artık göz yoruldu, kol yoruldu.
Ayarlamalar yaptık. a- Araçlar ayarladık.
Evet.
Çiftliği ayarladık. Tarlaları ayarladık. Sunucu bağlantısı aşırı yoğunluktan dolayı zaten sıkıntılı.
Çöküyor ha.
Aynen. Yani bilgisayar
Abi şimdi ee, bizim bu çiftliğimizi tek tek mi ayırıyoruz mu yoksa kardeşler çiftçi çiftlik olarak devam ediyoruz?
ben kur haritayı bir kardeşler çiftlik. Zaten ben olmadığım zamanlar sen şey yapıyorsun. Ben kendim ufak bir yer kurarım ayrı bir haritada. Oradan devam ederim. Ben yoğunluk zaten yine on- on dokuzda oynayacağım yani.
Niye?
on dokuzda oynarım yine ben yoğunluk kendi haritalarım.
yirmiyi niye oynamıyorsun? yirmi iki?
Yani yoğunluk olarak on dokuza alışmış şimdi on dokuzda yirmi iki çıktı diye on dokuzu şey yapamayız. Ben on yedi yine oynuyorum hala.
O canım o ayrı bir şey ya. Ben çıkaydım biraderim.
Ya motoru çıkarmayacaksın sandım.
Şimdi ben hala benim bilgisayarımda on beş de yüklü, on yedi yüklü. Hele on yedinin sunucular çok kalabalık hele. İstediğin şekilde gir oyna. Evet. Bunu buraya koy abi. Benim yumurtalar ne alemde ya. Oo, iki küfe olmuş. yüz on yüz on ne yapar? iki yüz yirmi tane yumurta olmuş şu an. Aynen koşuşunu seveyim. <laughs> Tipe bak lan, tipe bak.
Heh.
Hani şş, yok yok onu demiyorum.
Ya acele yapamadım ki, acele ne yapamadım.
Ee, hani F S on dokuzda adam koşarken sağa sola yatık koşuyordu biliyor musun? Yanlayarak.
Ee,
Bu sporcu koşusu gibi koşuyor bak. Onu da çek biraderim. Hadi eve gidelim.
Bir karnımızı doyurak abi. Ondan sonra birazdan bir daha seninle biz girişek oraya. Molayı verek. Çünkü benim artık gözlerim filan <laughs> iyice ağrımaya başladı. Kulu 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 kulu. Bunlara erkek var mı lan? Bunun iki tane erkek var. İki bu kadar dişiye bu kadar erkek. Yeter lan iki tane.
Ne?
Horoz.
Horozları elleme kardeş. Keser yeri gete gelsin.
Tamam kardeşim bekle. <clears throat> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu, bu kısa bir e, multiplayer şeyimiz, başlangıcımız. İnşallah beğenirsiniz. E, kanala abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Gökhan, e, söylemek istediğim bir şey varsa çiftliğimiz hakkında arkadaşlarımıza.
Yok şimdilik yok. Serilerin devamı gelecek. Yeni başladık daha. Yani kanala abone olurlar, bildirimleri açarlarsa paylaştığı videoları izleyebilirler.
Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.